Herkese günaydın arkadaşlar. Vlogumuzun ikinci günü Oslo'dan devam ediyoruz. Bu arada benim acayip şekilde gene alerjim azdı. Burnum tıkalı, fark ediyorsunuzdur zaten sesten. Beter olduk yani. Yine alerjik reaksiyon beter. Bu alerji konusuna hala bir çözüm bulabilmiş değilim. Artık Türkiye'ye dönünce, İstanbul'a dönünce bir şeyler yapacağız. Şimdi dün akşam neler yaptım? Dün akşam işte toplantılarım vardı dediğim gibi. Ondan sonra yeme içme bilmem ne derken dışarıya çıktık. Gece 12'ye kadar iç Allah iç, iç Allah iç ve sonra otele dönüş oldu. <laughs> Pek orada aslında pek de hiçbir şey çekemedim çünkü kamerayı yanıma almamıştım akşam dışarıya çıkarken. Ya zaten şirket şey olduğu için hani 3-4 kişilik kendi grubumla, ya çalışma grubumla, bizim gemi operasyon grubuyla çıktığımız için pek fazla yani çekim yapma fırsatım açıkçası yoktu. Çünkü toplantı değil de tam yani öyle ciddiyetli bir yemek değildi. Biraz goy goy, biraz sorunlar hakkında falan konuştuk. Gece 12'ye kadar. Ondan sonra tabii biralar, <laughs> içkiler su gibi akınca akşam da pert bir şekilde döndüm. Ya gece oluyor. Gece 1 gibi falan döndüm işte otele. Ondan sonra da işte sabah 7.30'da zar zor uyandım. Şu anda hala ayılmaya çalışıyorum. Neyse birazdan bir kahvaltıya ineceğim. Umarım biraz da dışarıya çıkınca sesim de düzelmiş olur. Tekrar dışarıdan çekime devam ederiz ikinci günde. Bugün neler yapacağım? Gene toplantılarım var. Görmüş olduğunuz gibi böyle giyindik. <laughs> Takım elbise olmasa da işte smart casual tarzı ceket falan. Ondan sonra işte toplantılar var öğlene kadar. Öğleden sonra tekrar bir şirket etkinliği var. Biraz yukarılara çıkacağız. Oradan da tabii çekmeye çalışacağım gene görüntü. Orada da işte bir şirket yemeği olacak akşam. Ondan sonra bir parti gibi ufak bir şey. Yani şirket şeyi olduğu için hani öyle çok da fazla diskovari tarzı bir parti değil tabii de. İşte yemekli bir şey, kutlama gibi bir şey. Ondan sonra da geceyi sonlandırırız. Tabii gece nereye giderse <laughs> diye şey yapacağım. Bu arada dün söylemeyi unuttum. Ya daha doğrusu gece çekseydim görebilirdiniz. Muhtemelen yarın falan artık tam boşa çıkmış olacağım. İşte hafta sonu cumartesi günü itibariyle. Tabii uyanabilirsem bugünkü etkinlikten sonra bilmiyorum. Yarın uyanmak istiyorum açıkçası ya da pazar günü. Çevreyi gezmek istiyorum. Burada konserler falan varmış. İşte oraya gitmeyi düşünüyorum. Oradan bayağı bir çekim yaparız diye tahmin ediyorum.
Neyse ne diyordum, gene başka konulara girince böyle bir karışıklık falan oluyor. Gece burada olmuyor. <laughs> Öyle bir sıkıntısı var. Dün gece mesela otele döndüğümüzde gece saat 1'di. Bizim akşamüstü 7, 7.30 işte güneşin batma zamanlarına yakın gibi ya da 8 işte şimdi yaz saatiyle 8, 8 çeyrek, 8.30 gibi tam kararma olmadığı için o saatlere gibi oluyor. Yani akşam 10'da bile otursanız normal güneşli bir hava falan, ne oluyor lan falan oluyor insan. Tabii o yüzden de biraz şeyi kaçıyor. Şu anda aslında güneydeyiz. Yani çok da fazla kuzeyde değiliz ama gene de burası etkileniyor yaz kış olaylarından. Bu arada odayı görüyorsunuzdur. <laughs> Arkadan mahvettim. Dağınıklık bir şey. Valizden alıp alıp giyip tekrar geri atıyorum falan. Neyse ben şimdi birazdan geç kalacağım kahvaltıya. Kahvaltıya ineyim. Oradan sonra devam ederiz yolda. Gerçi yolda da 5 dakikalık bir <laughs> mesafemiz var. Hatta 2 dakika yürüyerek. Olsun, çekmeye çalışırım. Şimdilik görüşmek üzere.
So if everybody's inside, and please, please don't sit there. I'm sorry. <laughs>
He's like 5,000 years old.
Everybody does it. It's okay. <laughs> Yeah, I think there's one more. I can move this, and then there's space for one more.
The gentleman?
Yeah, there you go. <laughs> Okay, so wood are what keeps the entire church together, or that's the framework of the church. Not like those four, but all <laughs> around. And that's what makes the church able to reach up towards the sky, towards God, to heaven.
To heaven, to heaven, to heaven, to heaven.
Yeah, which you had to do, or which the church had to do by papal demand.
They have TV in the hey?
By papal demand.
Sorry?
By papal demand.
Yeah, I think, yeah. That it was, yeah, or like the church said that it had to be, like the Vatican Church, the churches had to be reaching up towards God. Yeah. Now, I can say something about the stave constructions, because that is something we like to think of as typically Norwegian, because we're the only, or Norway is the only country.
Norveç'in eski kilisesi 1600'lerde yapılmış kilisesi ve arkada da 1600'lerdeki çiftçinin evi. Biraz önce gezdik buraları. Şöyle biraz ortamda dolaşayım. Düşmeyeyim bir yere bakıyorum ama.
Bu evleri ve şeyleri tahtadan yapmışlar. Çam ağacı zaten her tarafından şey akıyor. Ne denir? Özü akıyor çamın. Burası da çam kokuyor. Şimdi çiftçilerin evinde anlattığı gibi daha önceden tuvalet falan da yokmuş. Artık dışarılara bir yerlere yapıyorlarmış. Tabii şu anda <laughs> bu ev buraya sonradan yapıldığı için öyle bir riskim yok yani. Boka moka basmak şeyinde değilim. Adamlar yapmış zamanında ama işte gördüğünüz gibi sadece iki tane tarihi objeleri var. Başka da bir şey yok. Bizde olsa Topkapı Sarayı'nı artık bir günde gezdiremeyiz. Bunların tarihi maalesef bu kadar. Ama güzel yani, işçilikleri var. <laughs> Tahta işçiliği. Neyse ben şimdi gruba yetişeyim tekrar. Görüşürüz.
Oscuridad. La vida de aquí. Ara del confino.
Has visto que habla conmigo y baile. Está conmigo, vamos.
No.
Está,
Ahí
He hecho una foto ya que voy a mandar a Facebook
One they have the leather bottom, that's for horse riding or the leather bottom is for the horse riding.
What? Horse riding? Yeah, probably. Yeah, horse riding. Helt opp mot berget,
Igualito que sales ahí en el
Rogaland er jo der Stavanger.
Very good.